Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani Fidanlar birlikte arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta başlığı açıklamaya <laughs> koyarım. Ne dedim lan ben az önce? İşte oyunun adını başlığa koyarım veya açıklamaya. Büyük ihtimal başlığa koyarım. Dur lan, hatırlayacağım. Hatırladığım Skywars 2 oynuyoruz. Roblox'ta yeni çıktı sayılır. Hadi oyuna geçelim. Bu arada bugün yanımda özel bir konuğumuz var. Dune Blaster. Den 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 den. Bugün yanımızdaki özel konuk Dune Blaster. Evet, bugün yanıma bunu çağırdım. Bu da konuşacak. Tabii ben seslendireceğim ama neyse. Bugün Dune Blaster'la beraber Skywars 2 oynayacağız Roblox'ta. Hadi oyuna geçelim. Dune Blaster'la <laughs> beraber Skywars 2 oynuyoruz. Yeni çıktı sayılır demiştim zaten. 7 saniye sonra oyun başlayacak. Şurayı kapatamıyor muyuz ya? Ben burayı kapatmak istiyorum. Neyse, böyle daha kısaymış. Ç ile emotes mi? Ha. Dın, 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 dın. Evet, oyun başlıyor. Map'imiz Volcano. Ben tabii ki de orta adaya gitmeyeceğim. Ben burada kalacağım. Evet, oyunumuz başladı. Aç sandığı. Ne çıktı? İksir. Tamam, boşver. Can iksiriymiş. Kullanırız. Kas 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 kas. Evet arkadaşlar. Maceramıza başlamış bulunmaktayız. Evet. Şimdi adadaki değerli şeyleri kazarak kendimize para biriktiriyoruz. Ama bu oyunda çoğu şey parayla değil de oyun kazanmayla alınıyor. Oğlum benim zırhım var. Ananı babanı sıkıyor. Biri sıkıyor. Biri sıkıyor. Kapa lan burayı. Kapa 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 kapa. Biri sıkıyordu oğlum. Kimse bana sıkamaz. Kimse. Burayı kapatırsam sıkamazlar. Hehehe. Burada olduğumu bile biliyorlar şu an. Bu oyunda bir de çok fazla alta kazabiliyorsunuz. Aha. Elmas. Elmas. Aha. Vallahi kapa kapa kapa. Son anda kapadım. Tamam, şimdi bunlar benim adamı okla bir arkadaşlık isteği gönderdi biri. Ben sadece Türk arkadaşları kabul ederim. Arkadaşlar <clears throat> bu oyunda da bana istek atabilirsiniz bu arada. Adım Mehmet 8945 8945 yani. Mehmet 8945. Neyse, söyleyeceğim şey neydi lan, unuttum. Aynen, hatırladım şimdi. Bu adamlar elindeki oklarla, yaylarla falan benim adamdaki blokları kırabiliyorlar. Bu yüzden sıkıntı. Ama burada kimse yok. Yaşasın. Buraya özel kendimi şöyle korumaya alacağım. Şurada biri var ama o sıkıntı etmez herhalde. Dur. Şurada bir şey görüyorum. Onu alabilir miyim buradan? Çok uzaktaki şeyleri alamıyoruz ya. Aha, şurada bir şey var. Dur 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 dur. Benim şuralarda bir şey var ha. Şuralarda bir şeyler var.
Aha şurada, vallahi şurada. Alabilir miyim onu buradan? Alamıyorum ya. Abi ben sadece şunu alacaktım. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Evet, benim adamı buradan şey yapabilirler. O zaman buraları hep kapatıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Hala devam ediyoruz. Bir tane adam şu anda benim yerime mi geliyor, şu karşıdaki adam? Yok, o bir yere gitti. Bir tanesi düştü. 118 saniye sonra maç bitiyor. Ben şurayı kapatacağım. Yine kendimi korumaya alacağım. Ben büyük ihtimal bu videoda ortalara falan gitmeyeceğim. Ama bu videoya tam tamına kaç istesek? Tam tamına diyelim ki 3. Aynen 3 like gelirse bu videonun devamı gelecek ve bu videonun devamında da ortaya saldırmaya çalışacağım. Yani full ortaya gitmeye çalışacağım. Ve bu arada Dune Blaster, sen hiç konuşmuyorsun. Ne oldu?
Ya kardeşim ya, oğlum sen çok güzel oynuyorsun. Donup kaldım.
Ya oğlum çok kötü oynuyorum. Ortaya bile gidecek cesaretim yok. <laughs> Neyse hadi bir kere gideriz hadi. Ama bu oyunda gidemeyiz çünkü 74 saniye falan kaldı. Bu saatten sonra ortaya gitmenin bir manası yok. Şuraya kırayım, ben başka bir şey istemiyorum. Tamam. Kapatabilirsiniz. Bu arada bloklarımız sınırlı mı sınırsız mı bilmiyorum. Bu arada Skyblock 2'ye chest gelmesi güzel olmuş. Chestlerden böyle can iksiri falan çıkabiliyor. Mesela bende şu anda can iksiri var. Chest'ten aldım. Herkesin adasında bir chest oluyor. Oradan çıkıyor. Şimdi ben sizi vuracağım yine. Ananı babanı. Sen ne yapıyorsun lan burada? Bu ne yapıyor oğlum? Biz buna takım mı olduk lan? Ne ara böyle değişik şeyler? Ne oluyor oğlum? Bu adam benim altımı mı kazıyor? Abi kazsa da ben düşmem ki. Zaten 20 saniye kaldı. Bu saatten sonra neyine düşeceğiz? Oğlum adam nereye gitti lan? Ana alttaymış ya la. Dur lan sen. Anan. He kazanmışız. <laughs> Lan öldük zannettim.
Dostum çok iyi oynadın ya.
Sen de dostum. Sen oynamadın gerçi ama. Neyse. Evet şimdi parkur yapalım. 12 saniye parkur. Shoplar da var. Oraya gideceğiz. Paramızla bu arada bir şeyler alınmıyor. Ananı. Koş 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 koş. Lan abi armora gir. Armora girmemiz lazım. Abi ben zırhımı alamadım. Al şu zırhı, aldım mı? Ne yaptım ya? Zırhı aldım mı ben? Yes. Abi şapkayı mı alabildim sadece yoksa?
Ne oldu? Oğlum ben sadece şapkamı alabilmişim ya. Ananı, ana, ana, sıkmayın lan. Gir aşağı, gir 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 gir. Vallahi bunlar bana sıkıyor. Al şunu. Hiç insanlık kalmamış. Vallahi billahi hiç insanlık kalmamış ya. Al şunu da. Hiç insanlık diye bir şey kalmamış ya. Bak birisi de el sallamış. Bu mor şeyler ne bilmiyorum. Ama ananı babanı. Lan abi yapma. Abi abi pardon abi. Abi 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 abi. Yapma abi, yapma yapma yapma. Infected mı? Lan adam beni zehirledi galiba. What the heck? Blok kırıyor adam. Hayır hayır hayır. İkiye tek olmaz. İkiye tek olmaz. Al. Oğlum sıkamadım daha ya. Dostum sana hile yaptılar. <laughs> Mantıklı. Senin sesin niye değişiyor dostum? Oğlum bari bir zırh alaydım be. Zırh alsaydım büyük ihtimal daha geç ölecektim. Oğlum kaç kere kazanmışım ben bu oyunda? 6. Benim kardeşim 15 kereden fazla kazandı bu oyunda. 22 kere falan kazandı. Benim kardeşim benden daha iyi bu oyunda. Benden daha önce oynuyordu bu oyunu. Evet arkadaşlar. Oyuna devam ediyoruz. Round başlıyor. Ne oldu lan? Herkes ne çabuk öldü. Şunu kapatamıyor muyuz? Uyuz oldum şuna ya. Abi herkes bana daldı ya. Ne yapayım? Direkt kazmayı alacağım. Tabii şunu açayım. Abi lan daha dakika bir gol bir, ne yaptın? Nasıl yaptın? Ana. Nasıl? Niye herkes öldü? Ne oluyor oğlum lan bu oyunda? Oğlum beni niye kazandırmıyorsunuz? Arkadaşlar bu server mal ya. Vallahi ben buradan da 20 coin falan geliyor. Abi ben bir görünmezlik alsam. Görünmezlik alacağım lan bana bir daha öldürürlerse. Vallahi billahi görünmezlik alacağım. Benim adam neresi? Benim adam. Burayı kapatabiliyor muyum? Heh, kapattım. Şimdi direkt bana dalacaklar abi. Kaç. Bana neden dalıyorsun ya? Sen benden ne istiyorsun? Ne yapayım? Ana ne? Lan gel lan. Oğlum sen bana niye dalıyorsun? Bana dalmayın, dalmayın, dalma lan. Oğlum niye bana dalıyorsun? Bana dalma, dalma, dalma. Ananı babanı. Kaç oğlum, kaç kaç, kılıcı al, kılıcı al. Ya abi öleceğim kesin zaten. Ya oğlum niye bunlar hepsi bana dalıyor ya? Vallahi hepsi bana dalıyor bile, hepsi bana dalıyor ya. Öf.
Ne yapsam ki belli değil. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Blok çıldırmış. Oğlum ben gideceğim, bir tane görünmezlik iksiri alacağım lan. Bir tane görünmezlik alıyorum. Bir tane görünmezlik aldım. Şimdi onlar düşünsün oğlum. Şimdi onlar düşünsün. Oyuna başlayacağım. Direkt görünmezliği içeceğim. Eğer yine öldürürlerse artık başka. Oy. Değil mi la? Aynen kanka. Arkadaşlar biz de parkur yapalım. Bu arada arkadaşlar Dune Blaster'ın başka videolarda da olmasını istiyorsanız like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Ya da yorumlara yazın işte lan. <laughs> Her şeyi de like'a bağlıyorum. Yorumlara yazın. Eğer yani videolarda gelsin diyen çok kişi çıkarsa artık Dune Blaster benim videolarımda da gelecek. Ama gelsin az çıkarsa, yani gelmesin daha çok çıkarsa o zaman gelmeyecek. Değil mi la Dune Blaster? Bu ne la? Team are you? Team are you? Team, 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 team. Selam. Selam. Oğlum bu adam Türkmüş. Hemen istek atıyoruz Türklere. Türk var mı? Kardeş ben. İ kız de. Hemen istek atıyoruz. Legend. Adamla arkadaş olduktan sonra geldim. Bu adamla artık biz teamiz adamım. O yemem bro. Team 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 gücü. Evet, adamla team olduk. Dune Blaster Team Okokokokokka. Kanka sen kesin yenersin ha. Oğlum hepsini harcayacağım. Hepsini. Hepsini harcayacağım. Kesin harcarsın. Sen bana güveniyor musun? Hı hı kesin. Oğlum sen ne yapıyorsun lan? Abi adamlar direkt bana sıkıyor ya. Sıkıyorsa şimdi gelin lan. Kas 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 kas. Koy bir de üstüne. Tamam, artık beni burada göremezler abi. Bence. İnşallah taktiğim işe yaramıştır ya. Ne oluyor la? İnşallah yukarıya ses gitmiyordur la, blok kazma sesi falan. Ben bir alt katlara ineyim. Dur dur dur. Bak, inilmeyeceğini biliyordum zaten. İnşallah gelmezler lan. Bak ayak sesleri falan geliyor. Ben şu altını alayım.
Abi görünmezliği içtik. Görünmez olduk. Ama şu an görünmez değiliz. Az önce görünmezdik. Çok kısa sürüyormuş be. Ben nereden bileyim bunun çok kısa sürdüğünü? Dur dur dur. Şöyle bir şey yapabilirsem. Abi adamlar nerede ya? Birisi ortada galiba. O benim arkadaş. Benim kalede şu anda kimsecikler yok. O zaman iyi. Şöyle açalım yanları falan. Kas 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 kas. Aha bir şey çıktı galiba. Yok lan, benim doğru bakmış. Şurayı da kazalım da önümüze falan çıkmasınlar. Şöyle. Bu el son el olsun arkadaşlar o zaman. Bu eli kazanmamız lazım. Infection mı? Infection ne be? Hastalık mı var? Kardeş hastalık var tabi oğlum. Korona var korona. Doğru söylüyorsun la Dune Blaster. Arkadaşlar Dune Blaster çok konuşmayı sevmiyor. Ama ileriki videolarımda sevecek. Oğlum ben konuşmaya alıştım la. Arkadaşlar Dune Blaster'ın sesi değişebilir. Kendisi bir araba. Kendisini hep modifiye ettirip duruyor. Kendisini hep modifiye ettirdiği için de hep onun şeyi değişiyor yani. Sesi değişiyor. Bazen böyle erkekçe oluyor. Bazen biraz yumuşak oluyor. Yani her videoda sesi değişebilir veya sesi aynı kalabilir. Siz sesini sevdiniz mi şu an? Dune Blaster sesini göster. Selam kardeş. Bakın bu sesi sevdiniz mi? Sevmediyseniz başka bir sesle Dune Blaster'ı modifiye edeceğiz. Sevmediyseniz tabi. Sevdiyseniz sevdim yazın yorumlara. Sevmediyseniz sevmedim yazın. Sevmedimler çok çıkarsa değiştireceğim. Sevdimler çok çıkarsa değiştirmeyeceğim. Evet. Ortaya bir dalalım. Son oyun çünkü. Unuttuk bak ortaya gitmeyi. Koş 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 koş. Abi 64 saniyede nasıl ortaya gideyim ben ya? Gideceğim lan. Dur seni de alayım. Ana altın. Ortaya gideceğim. Koş ortaya, koş ortaya, koş ortaya, koş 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 koş. 50 saniye kaldı. Ortaya koş. Hadi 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 hadi. Koş ortaya, koş ortaya, koş. İnşallah düşmeyiz arkadaşlar. 43 saniye falan var. Ortaya bir gitmek istiyorum. Videonun başlarında gidecektik aslında ortaya ya. Şimdi böyle bloğumuz sınırlıymış. 82 bloğum var şu an.
Aa, geldim ortaya lan. Şimdi ortadan buraya doğru yol çekebilir miyim? Bence çekemem. O zaman şöyle yapalım. Tamam mı? Şuraya bir tane blok koyamıyor muyuz? Ben nasıl çıkacağım? Dur şöyle altıma koyayım. Ana. Abi tam ortaya geldim. El bitti ya. Neyse o zaman 3 like gelirse bir sonraki videoya kaldı artık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bu sefer Dune Blaster kapatsın hadi videoyu. Kapat hadi. Round başlıyor lan, hadi kapat artık. Kapatıyorum. Uy.